Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika. Ben Sanem Aydoğan. Kankamın verdiği ASMR yapıyorum. Kankamın verdiği size şeyleri göstereceğim. Burada etek şey. Öyle sanmayın yani. Arkadaşlar burada istediğini seçiyorsun. Bu çık buradan seçiyorsun. Hayır. Bu sticker. Ay, hayır lan, sticker değil. Çıkmıyor. Böyle. <clears throat> Bunun içinde varmış. Açalım bakalım. Ben bunun çıkmasını istiyorum en çok. Bu karpuz tutan var ya. Ağzını açalım. Farklı. Arkadaşlar benziyor mu hiç? Ama güzel aslında. Kalem arkası. Hiç benziyor mu kardeşim buna? Hadi neyse. Bir şey olmaz. Onun hareketi hiç kimseye göstermiyorum. Zehra'yı da. Kanka sakın öyle düşünme. Hayır. Bu sticker'mış. Sticker'mış. Sticker'larmış lan buradan. Sticker'mış. LOL. Eşini bul. LOL. Eşini bul. Şimdi bunları buraya yerleştiriyorum. Buldum. Nereden buldum ama? Şimdi böyle düz durunca böyle, yamuk durunca da böyle gözüken. Elinde ne var ki lan bunun? Çiçek. Değişiyor işte. Benim adım Sanem Aydoğan olduğu için gözüküyor mu ki? T harfi. Bana nere ve bahar. Yazı yazmış canım kankam. Çıkaramıyorum. I love you. Kankam. M burada bak. I love you. Ben size bunu gösterdim mi abi? Ay, ay kalbim çok ağrıyor. Çıktı kalbim. Kalbim çıktı. Neyse. Estağfurullah.
Çok iyi gözüküyor ya. Kendisi yapmış bu arada bu. Bunu göstermeyeyim mi? Ayrıca böyle esnek maddeden yapılmış. Eliyesi çok güzel. Çok iyi. Canım Zehra Kavan. Başka başka ne varmış? <gasps> Lan. Ha sevmiş bu. Ne şaşırdım ya. Şaşırdım ya. Çok iyi gözükmüyor mu? Her gün yiyeceğim. İyi mi? Hadi hepinizi çok seviyorum. Özellikle Zehra Kavan seni çok seviyorum. Çok seviyorum yani. Hiçbiriniz duymadı etmedi. Ayranlıyorum. Yemek mi istedin Zehra Kavak? Alın yiyin. Bitti mi? Alın yiyin. O da mı bitti? Alın yiyin. O da mı bitti? Alın yiyin. Tövbe estağfurullah, o da bitirmiş. Takipçilerime veriyorum bu güzel kızı. Alın yiyin. Ay çok güzel bir şeyden yapmış. Bant değil ama. Alın yiyin. Takipçilerime verdim. Alın yiyin. Kendime veriyorum bunu. Hiç kimseye vermem. Ölsem bile. Bunu kime verdim Zehra'ya? Çok iyi abi. Bayıldım. O ejderhalar, enayiler. Ay pardon, enayiler dediğim şey. Normal enayiler. Ya söylemiyorum, öyle demek istiyorum. Normal dinler enayi. O var ya, normal dinler enayi. Normal dinler enayi. Öyle bir şarkı yok, ben uydurdum. Hiçbiriniz demiyorum Zehra Kavak zaten hiç demiyorum. Kime diyorum lan ben? Şarkı söylüyorum zaten, ne bu? Ama Zehra, özellikle Zehra demem. Demem. O benim biricik kankam. Ölsem bile yanımda duran. Elif Hasan'dan nefret ettiğim. İşte. Öpüyorum sizi. Bay bay.